Herkese merhaba dostlar. Plant Game'e hoş geldiniz. Asfaltta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Euro Truck'tan kariyer modunda oynamaya devam edeceğiz şimdi. En son burada kalmıştık. Şimdi buradan yine devam edelim. 8. bölümdeydik. İskoçya Deniz Feneri bölümü. Şimdi burada yarış kazan demiş. 600 metre drift istemiş. Bir de aşağıda bir de drift daha var. Onu şimdi yarışa girince görürüz zaten. Şu anda orada gözükmedi. Yine Lamborghini ile biz devam ediyoruz yarışımıza. Önerilen kademenin oldukça üzerindeyiz. Evet, diğer üçüncü görevde belli oldu. O da 900 metre drift. Zaten 900'ü yaptığımız zaman 600'de oluyor. Haliyle farklı bir görev değil aslında. 300 metre daha uzun bir drift. Şimdi başlayalım. Önceliğimiz yarışı kazanma olsun. Eğer onu tamamlarsak ve driftleri tamamlayamazsak drift için tekrar döneriz. Ama amacım her zaman olduğu gibi tabii ki tek seferde tüm görevleri tamamlamak. Şöyle yarış kısa olduğu için drift'i atayım şimdiden. Şu an 600 metre tamam. Biraz hız yapalım. Şu anda tekrar liderliği ele aldık. Evet. Yarışı garantiledik. Şu anda 900 metre drifti de tamamladık. Ve tek seferde 3 görevi birden tamamladık. 3 tane bayrak aldık. Finish çizgisine ulaşıyoruz. Ve yarışın galibiyiz. 5'te jeton kazandık. Aynı zamanda sağ üst köşeden de günlük tamamlamamız gereken görevleri oradan görebiliyoruz. Devam edelim. Kredilerimizi alarak kasamızı büyütelim. 8. bölüm tamamlandı. Hemen 9. bölüme geçiyoruz. Burada da sadece yarışı kazanmamız istenmiş. Aynı araçla biz devam edelim. Gittiğimiz yere kadar bu şekilde gidelim. Roma'da yarışacağız.
8 araçla yarışıyoruz şu anda. Ve her zaman olduğu gibi yine sonuncu başladık. Sıkıntı değil. Şu aracı önümüze atmayın abi. O bizi çok engelledi ya. Ve lideriz. Kıl payı yarışı kazandık. Kısa bir yarıştı. Son anda kazandık, yani iyi oldu. 3 tane de çizim aldık. Boş bir çizim. Zaten bizim aracımız fulldü. Şimdi çarpı 8'e denk getirirsek kaça geldi? 8'e denk gelmedi herhalde. Çarpı 4'e denk geldi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. 9. bölümü de böylece tamamlamış olduk. 10'a geçiyoruz. Burada yarışı kazan bir de 3 akrobasi yap demiş. Hemen girelim. Orta uzunlukta bir yarış olacak. İskoçya'dayız yine. Önümüzde bir takla rampası var. Yalnız takla attırmadılar. Ama o hareket iki akrobasiye bedel oldu. Sorun değil. Şu da üçüncü akrobasi. Akrobasi tamamlandı. Şu anda yarışı kazanma odaklıyız. Şöyle sağdan gidelim. Yarışın %80'i tamamlandı. Lideriz. Farkı da açtık.
Ve yarışı lider olarak tamamlıyoruz. İki bayrak da birden aldık. Hız kesmeden devam edelim. 10 tane çizim oldu. Keşke başka bir araç olsaydı. Aracı değiştirme şansımız olsa aslında farklı bir araç seçebilsek ödül anlamında çok daha iyi olur. Hep tamamladığımız araçların paketleri geliyor. Açılmamış araçlar var aslında. Onlardan gelse ödüller çok daha iyi olur. Şu anda önümüzde 2 tane görev kaldı bu sezon için. Hemen 11. bölüme geçelim. 3 şok dalgası, 3 de kusursuz nitro istiyor. Aynı zamanda bu 3 görevi tamamlarsak yarışı da kazanmayla birlikte yeni de bir sezon açılacak. German Wells sezonu açılacak. Şimdi hemen görevlerimizi tamamlayalım. Önerilen kademe 1425 demiş. Orada herhalde bahçe duvarına çarptık. Araç enkazda kaldı. Hiç problem değil. Şimdi denize uçtuk. <laughs> Sıkıntı değil. Araçlar bir hayli önümüze geçti ama liderliği almaya çalışacağız. Kusursuz nitro tamam. Şok dalgasını da tamamlayalım. Şu ikinci. Şu da üçüncü. Şok dalgasını da tamamladık. Şu anda yarışı kazanma odaklıyız.
Liderle aramızda çok az bir mesafe var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şu anda evet. Evet, son belki 3-4 saniyede yarış liderliğini elimize aldık. İki kere enkaza uğramamıza rağmen yarışı kazanmasını bildik. Tek seferde de 3 bayrağı alıp yeni de bir sezon açtık. Şimdi o sezona bir göz atalım. 50.000'de oyun kredisi aldık. Çok iyi oldu bu. Bir sezona göz atalım. Daha sonra 12. yarışa geçelim. Şöyle, nerede yeni sezon? Evet. Şurada. Şimdi bu 15 yarışlık bir sezonmuş. İlk yarışına bakalım. Evet, yine istediğimiz herhangi bir arabayı seçebiliyoruz. Gayet güzel. Şimdi 12. yarışa geçeceğiz. Burada 15 jeton var. Onu alalım. Daha sonra 12. yarışa geçelim. Sadece yarışı kazan demiş. Başka bir ekstra görev yok. Yine orta uzunlukta bir yarış. İskoçya'da yarışacağız yine. Şurada bir 360 yapalım. Kıl payı kurtardık nehire girmekten. Şöyle liderliği elimize alalım. Tekrar öne geçti.
Şu anda yarışın %70'i tamamlandı. Az bir mesafe kaldı ve arkamızdaki araç yarışı bıraktı. Şu anda bayrağa gidiyoruz. Rahat bir şekilde bayrağı alıp 12. bölümü tamamlayıp bu sezonu kapatacağız. Evet. Yarışı lider bir şekilde bitirdik. 1.22 sürede bir tane de çizim verdi Ferrari kartı. 19.800 kredimizi de alalım. Bu sezonu tamamladık. Çok iyi. Bir sezon ödülü var sanırım. Ona bir bakmam lazım. Şu an sezon ödül değil de şurada şey varmış. 3. bölüm kart paketi, onu atlamışız. Onu alalım. Bakalım ne verecek. Bir tane Aston Martin verdi. Ondan zaten açmıştık. 3. yıldız için topluyoruz o kartları da. Evet, şimdi kendimize yeni bir sezon seçelim. Hatta şöyle yapalım. Hiç başlamadığımız bir sezon vardı ikinci bölümde. Buradan yarışlarla devam edelim. Olmazsa. Burayı tamamladıktan sonra ilerleriz. Şöyle Şangay'da yarışacağız. Hangi aracı seçebiliriz? Şununla yarışalım. Orta uzunlukta bir yarış.
Rakip daha yeni yarışı bırakıyor. Bayağı iyi geldi. Çekişmeli oldu. %70'e kadar iyiydi. Ondan sonra bize bıraktı yarışı sağ olsun. Tabii yani o aşamaya kadar önde girdiğimiz için böyle oldu. Yoksa son ana kadar bırakmazdı muhtemelen. Ve yarışı kazandık. Lider olarak tamamladık yarışı. Buradan da oyun kredimizi alalım. Evet, yeni sezonun ilk yarışını başarılı bir şekilde tamamladık. Bu videoyu da burada son verelim dostlar. Yarışlarda nasıl ilerliyoruz? Kariyer modunda nasıl ilerliyoruz? Daha mı hızlı ilerlemeliyiz? Yoksa şu anki bu ilerleyişimiz iyi mi? Yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şeylerde, oyunlarda bir düzenleme yapabilirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.